Evet, selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün sizleri 3350 metrekare bir tarlanın çekimine getirdim. Tarlamız bakın şurası. Dede, büyük büyük dededen kalma, bakımsız, hiç uzun süredir kullanılmamış bir tarla. Tarlamızın şuradaki köşeden başlıyor. Orada ince bir dere var. Şöyle deresini de gösterelim. Gerçi dereyle ilgili bir sıkıntısı kalmadı buradaki tarlaların. İnce bir dere var. Buradaki tarlaların suyla ilgili bir sıkıntısı kalmadı. Pompaj sistemi su geldi. Buranın Atıcıoba köyünden buradaki tarlalara pompaj sistemi su verilmeye başladı. Bütün tarlalara su geliyor. Efendime söyleyeyim, yerimiz 3350 metrekare, tarla nitelikli ve resmi kadastrol yola 70 metre mesafede olan bir yer. Yerimiz Balıkesir Gönen Kumköy'e bağlı. Kumköy'le Muratlar arasında olan, bakın su bu şekilde geçiyor tarlalara. Kumköy'le Muratlar arasında olan 3350 metrekare bir tarla. Tarla işlenmemiş, uzun yıllar bu şekilde bakımsız kalmış. Ama çok güzel toprağı var. Zemini düz. İşte manzarası bu şekilde. Karşı tarafımız Dağılıcası. Biraz da aşağısı Balcı Köyü. Alt taraftan Yenice Çanakkale'ye gitmekte olan asfalta da yakın. Asfalta da 200 metre mesafede. Evet. Yani yerimizle ilgili çok böyle detay göstereceğimiz bir şey yok. Yerimiz uzun yıllar işlenmemiş. Bu şekilde otluk, bakımsız kalmış. Dolayısıyla miras kalmış. Ondan ötürü fiyatı da kelepirdir. Bölgenin en düşük fiyatıdır diyebilirim. <clears throat> Yerin toprağı dediğim gibi çok güzel. Konum düz. 3350 metrekare bir tarla. Çok güzel bahçe yapılır. Suyla ilgili sıkıntısı yok. Kenarındaki şu kavak, meşe şöyle.
Bahçeye ait, bu tarlaya ait. Çok güzel bahçe yapılabilir. Hemen alt tarafında 3 tane, 4 tane bungalov ve konteyner olan komşusu mevcut. Alt tarafında büyük bir dere olduğundan dolayı dere kenarında birkaç tane bu şekilde mevcut var. Hemen resmi yolu da göstereyim ben sizlere. Öncesinden komşularını göstereyim. Şuraya baktığımız zaman zaten komşuları görünür. Evet. Komşularını işte üçgen yapılar var. Hemen arkasında bir tane başka daha var. 4 tane burada bu şekilde yapı mevcut. Buradan da resmi yol geçmekte. Arz edilirse buradan da yol alınabilir. Veya diğer tarafta bizim arabamızı bıraktığımız yerden de yol alınabilir. Oradan da hemen resmi yolu göstereyim. Hemen alt tarafı 200 metre dediğimiz Yenice asfaltı, Çanakkale'ye giden asfalt. Yerimiz Balıkesir Gönen, Gönen'e bağlı Kumköy. Kumköy mahallesinde 3350 metrekare tarla nitelikli, resmi yolu yoktur. 70 metre resmi kadastro yola mesafesi vardır. Bölgede su mevcuttur. Bahçe yapılabilir. Bahçe olarak kullanılabilir. İçerisinden yürümüyorum. Bak yerimiz şurası. Uzun yıllar işlenmediği için otluk çalılık olmuş. Şöyle buraya kadar gelmekte. Zaten daha önce sanırım bu parçadan ayrılmış bir parça diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde geliyor. Bu şekilde de yukarı gidiyor. Bakın üst tarafa kadar gitmekte. Evet. Yani şuradan şuraya kadar resmi yol alınabilir. Aracımızın olduğu yer resmi yol.
Şöyle tarlanın üst tarafından da bakılırsak. Tarlamız konum itibariyle düz. %2 maksimum meyile sahiptir. Bakın. Burası resmi kadastro yolu en yakın olan yer. Resmi kadastro yoldan 70 metre. Yani hiç kimsenin tarlasından girmeden de şu çalı çırpılar temizlenirse buradan kendi yerinize girersiniz. Yerimiz şurası. Bu şekilde manzarası mevcut. Dediğim gibi bu tarlalara Atıcıoba köyünden su gelmekte. Su ile ilgili sıkıntısı yok. Çok güzel bahçe olabilecek bir yer. Evet. Bu yerimiz Balıkesir, Gönen, Kumköy. 3350 metrekare tarlamızın Bahçeli Hobi Evleri ben Diyar Doğan tarafından satılıktır. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.